Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Fenerbahçe'nin yeni transfer hedefleri kim olmalı? Düşüncelerinizi ve merak ettiğiniz soruları yorumlarda bizimle paylaşın. Birlikte tartışalım. Fenerbahçe taraftarları. Kulak verin çünkü sarı lacivert rüzgarı yeniden esiyor. Kadıköy ateşle yanıyor. Heyecan tavan yapıyor. Kanarya'nın kanat çırptığı bu yaz, Fenerbahçe sadece transfer haberleriyle değil, bütün bir camiaya adeta yeni bir soluk, yeni bir umut, yeni bir destan vaat ediyor. Evet, yanlış duymadınız. Fenerbahçe, tarihinde belki de görülmemiş bir transfer atağına kalktı ve gündem sarsıcı. Başkan Ali Koç, Jose Mourinho ve dev isimlerle birlikte Avrupa'nın futboluna damga vuracak kadro için tam gaz ilerliyor. Şimdi arkanıza yaslanın, coşkuya kapılmaya hazır olun ve son dakika gelişmelerini kaçırmamak için mutlaka kanalımıza abone olup o sihirli bildirim zilini açın. Çünkü bu yaz her şey değişiyor. Herkes konuşuyor. Fenerbahçe ateşiyle yanıyor, transfer dedikodularıyla çalkalanıyor ve bitmek bilmeyen bir gündem akışı Sarı Kanarya'nın göğsünde şanlı bayrağını dalgalandırıyor. Şimdi en büyük hamleyle başlıyoruz. Jose Mourinho, efsane teknik adam. Adı bile başlı başına heyecan sebebi. Kupaların, başarıların, büyük adımların adamı. O geldiğinden beri Kadıköy yine Kadıköy oldu. Rakiplere korku, taraftara umut verdi. Ve Mourinho, yönetimden bir istekte bulundu. Orta saha istiyorum, dedi ve transfer hareketliliği başlatıldı. Orta sahada eksik mi var? Artık yok. Çünkü Fenerbahçe'de gündemin en üst sırasında dev isim, dünya yıldızları var. İşte ilk hedef, Zinchenko. Guardiola'nın City'sinde sol bekte oynamış olsa da, Mourinho onun asıl potansiyelini görenlerden. Çünkü Mourinho, Zinchenko'nun gerçek gücünün merkez orta sahada olduğunu biliyor. Ukraynalı yıldız, top tekniği, pas kalitesi ve temposu ile Fenerbahçe'nin oyununu bir anda bambaşka bir seviyeye taşımaya aday. Jose Mourinho, ona kadrosunda özel bir rol biçti. Takımı onun üzerinden yeniden şekillendirmek istiyor. Yönetim ise Zinchenko için resmi teklifi sundu. Taraftarlar heyecanla bekliyor. İstanbul'da günler sayılıyor. Ama bitmedi. Fenerbahçe'nin transfer listesi kabarık, her yere, her pozisyona bir yıldız adayı aralanıyor. Kanat transferi, evet, çok konuşulan isim, Kerem Aktürkoğlu. Milli oyuncumuz, hücumun yeni yıldızı olmaya aday. İnanılmaz bir sezon geçirdi. Benfica'da adeta göz kamaştırdı. 53 maçta, 16 gol, 13 asist. Gerçek bir istikrar abidesi, rakip savunmanın korkulu rüyası. Fenerbahçe, Kerem için tüm şartlarda el sıkıştı. Transferin resmiyet kazanması için gözler artık son detaylarda. Benfica kulübü UEFA Şampiyonlar Ligi playofflarını düşünerek pazarlıkları biraz ağırdan aldı. Ama Portekiz'den gelen haberler müjde gibi. Teknik direktör Bruno Lage transfere onay verdi.
Başkan Rui Costa yeşil ışık yaktı, alternatifler belirlendi. 22,5 milyon euro garanti, 2,5 milyon euro bonuslarla dev bir teklif masada. Artık bu transferin imza anı için an be an nefesler tutulmuş durumda. Fakat Sarı Kanarya'nın ipi göğüslemek için tek hamlesi bunlar değil. Orta sahanın kalbinde yeni bir orkestra şefi arayan Mourinho'ya yeni bir isim önerildi. Borussia Dortmund'un yıldız ismi Marcel Sabitzer. Ne oyuncu ama! Avusturya milli takımının vazgeçilmezi, Bundesliga'da yılların tecrübesiyle fırtına gibi esen, her iki yönüyle yani hem defansa hem hücuma muazzam katkı sağlayan bir futbolcu. Sabitzer. Geçtiğimiz sezon 43 resmi maça çıktı, Dortmund'da iddialı bir performans sergiledi. Pasörlüğü, liderliği ve çok yönlülüğüyle sarı lacivertli orta sahaya bambaşka bir seviye katabilecek kabiliyete sahip. Üstelik hem 8, hem 6, hem 10 numara oynayabiliyor. Mourinho'ya inanılmaz bir taktik esneklik sunuyor. Sabitzer'in güncel piyasa değeri 8 milyon euro ve Dortmund yeni yapılanmada onu kiralık göndermeye sıcak bakıyor. Yönetim, Mourinho'dan onayı alır almaz Borussia Dortmund ile resmi temaslara başlayacak. Eğer bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe, Fred'in partnerini bulmuş olacak ve orta sahada kreatif, mücadeleci, çalışkan bir motor kazanacak. Taraftarlar, kulübede Sabitzer'i görmeye şimdiden sabırsızlanıyor. Transferin diğer gündem maddeleri de ayrı bir heyecan vaat ediyor. Bissouma ve Asensio için yapılan temaslar, futbol piyasasında dengeleri değiştiriyor. Bissouma transferi için elde edilen somut bilgiler ışığında Fenerbahçe, teklif yapmama kararı aldı. Bu isimler, transfer listesinin kenarına çekildi. Asensio için ise beklegör politikası izleniyor. Çünkü Fenerbahçe kulübü planlarını titizlikle adım adım uygulamaya kararlı. Baş döndüren bu futbol yazında, sarı lacivertli camianın heyecanı doruğa ulaşıyor. Her gün yeni bir gelişme, yeni bir umut, tribünlerde yükselen marşlar ve sosyal medyada dalga dalga yayılan transfer dedikoduları. Kimileri Zinchenko'yu, kimileri Kerem Aktürkoğlu'nu, kimileri de Sabitzer'i tartışıyor. Fakat gerçek olan bir şey var. Fenerbahçe, 2024-2025 sezonuna tüm ezberleri bozacak, rakiplerine korku salacak, taraftarlarını ise hayallere uçuracak bir kadro ile giriyor. Ve unutmadan, kaleci mevkiinde de Livakovic'in olası ayrılığına göre yeni bir arayış başlatılabilir. İsmail Kartal döneminin mirasını devralan Mourinho, her detayı ince ince işliyor. Sarı Kanarya'yı yeniden zirveye taşımak için hiç uyumuyor. Taraftarlar, sosyal medyada her yeni gelişmede adeta birbirine müjdeler veriyor. Fenerbahçe tezahüratları dört bir köşede yankılanıyor. Son söz. Bu yaz Fenerbahçe yalnızca transfer yapmıyor.
Yeni bir dönem, yeni bir ruh, Kadıköy'de bir destan yazıyor. Coşku, heyecan, inanç ve umutla, Sarı Lacivert aşkla geleceğe yelken açıyor. Hadi, büyük Fenerbahçe taraftarı, bu hikayenin bir parçası ol. Çünkü bu sezon, Fenerbahçe'nin sezonu olacak. Kanatlarını aç, çünkü şampiyonluk rüzgarı Kadıköy'den tüm Türkiye'ye, hatta Avrupa'ya doğru esiyor. Tekrar söylüyoruz. Abone ol, bildirimleri aç ve bu büyüleyici futbol şölenini sakın kaçırma. Sarı Kanarya göklere yükselmeye, efsane bir sezonun kapısını aralamaya hazır. Sahada sergilediği olağanüstü mücadeleyle hem hücumda attığı sayılar, hem de savunmaya verdiği enerjiyle Kerem Aktürkoğlu, adeta takımının vazgeçilmez ismi olmayı başardı. Adı sadece bir forma numarası değil, Fenerbahçe'nin yeni hayalleri, taraftarın haykırışı, rakiplerin korkulu rüyası olmaya aday. Ve şimdi tüm gözler, dev transferin resmiyet kazanacağı o büyük ana çevrilmiş durumda. Eğer bu hamle önümüzdeki günlerde duyurulursa, Kerem'in sarı lacivertli forma altında yeni sezonda en önemli aktörlerden biri olacağı neredeyse kesin. Hem de öyle bir aktör ki, hücum hattında adeta yıldızlar geçidi yaşatacak, tribünleri ayağa kaldıracak, rakip fileleri sarsacak. Yönetim, Kerem'in bir an önce takımdaki yerini alabilmesi ve Göztepe maçıyla taraftarlarla ilk buluşmasını gerçekleştirebilmesi için zamanla yarışıyor. Florya'da hummalı bir hazırlık var. Sağlık kontrolleri, lisans işlemleri, imzalar. Her detay titizlikle takip edilip, yıldız ismin takım arkadaşlarına en kısa sürede katılması için adeta seferberlik ilan edilmiş durumda. Taraftarlar sabırsız, sosyal medya hesapları coşku ve beklentiyle dolup taşıyor. Kerem için Göztepe'ye hazır mısınız? Sorusu, şimdiden gündemin en sıcak başlığı. Öte yandan, Fenerbahçe transferde vites düşürmüyor. Yönetim, gözünü Hırvat futbolunun parlayan gençlerinden Niko Jankovic'e çevirdi. Rijeka'nın 23 yaşındaki yıldızı için yapılan 5,6 milyon euroluk teklif ve sonraki satıştan pay anlaşması, futbol kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Jankovic'e sunulan 4 yıllık kontrat bile Sarı lacivertlilerin bu isme ne kadar güvendiğinin göstergesi. Fakat bu hamle, tribünlerde ve sosyal medyada beklenen büyük heyecanı yaratmadı. Taraftarlar, Fenerbahçe arması altında dünya yıldızlarını, Şampiyonlar Ligi seviyesinde rüştünü ispatlamış oyuncuları bekliyor. Skriniar gibi liderler, dünya futbolunu sarsmış yetenekler lazım diye haykırıyorlar. Jankovic'e ise daha temkinli yaklaşan, hatta bu transfer bize şampiyonluk yolunda ne kadar katkı sağlar diye sorgulayan bir hava hakim. Bu seslere kulak veren Mourinho, akıllardaki soru işaretlerini daha da büyüttü. Kulüp yönetimiyle yaptığı toplantıda farklı bir bakış açısı sundu. Öncelikli olarak benim listemdeki tecrübeli ve doğrudan etki yaratabilecek oyuncular alınmalı. Takımın ve camianın ihtiyaçları göz ardı edilmemeli.
Portekizli teknik direktörün bu net çıkışı, yönetimde de karşılık buldu. Fenerbahçe yönetimi, gelen eleştiriler ve hocanın kararlı duruşu sonrası Niko Jankovic transferinde frene bastı. Şimdi plan, takımın ana ihtiyacı olarak belirlenen tecrübeli isimleri kadroya katana kadar bu transferi askıda tutmak. Avrupa'da başarı, ligde şampiyonluk hayalleriyle yanan bir camiada transfer politikasının tek bir hedefi var. Taraftarı ayağa kaldıracak, rakipleri titretecek yıldızlar topluluğu oluşturmak. Yine de Niko Jankovic'in potansiyeli göz ardı edilemiyor. 2023-24 sezonunda Hırvatistan Ligi'nde tam 34 karşılaşmada görev yapan genç maestro, attığı 7 gol ve yaptığı 5 asistle takımının yükünü sırtlamıştı. Genç yaşına rağmen büyük bir enerji ve üretkenlikle sahaya çıkan Jankovic, ilerleyen yıllarda Avrupa futbolunun konuşulan isimlerinden biri olabilir. Ancak Fenerbahçe'de beklentiler sadece gelecek değil. Şimdiye yatırım yapmak, anı yaşamak, tribünleri şölen havasına sokacak yıldız hareketler görmek. Kısacası, Kadıköy'de transfer rüzgarı hız kesmeden esiyor. Taraftarlar gözlerini yönetimin atacağı büyük adımlara dikmiş, yeni sezonun hayalini çoktan kurmaya başladı bile. Kerem Aktürkoğlu ve kimler gelecek sorusu, her sohbetin ana gündemi. Yeni yıldızların müjdesiyle Kadıköy'de tribünler ateş gibi yanacak, takım sahanın her köşesinde zafer için savaşacak. Fenerbahçe sadece transfer yapmıyor, adeta yeni bir destanın temellerini atmaya hazırlanıyor. Şimdi sırada, sonsuz bir coşkuyla, büyük bir heyecanla yaklaşan yeni sezonun ilk düdüğünü beklemek var. Herkes nefesini tuttu. Büyük patlamaya, zaferlere ve efsanevi anlara hazır mısınız? Geliyor gelmekte olan. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce bu transferler Fenerbahçe'ye ne katar? Fikirlerinizi ve